80 Cuma günü gelecek.
Cuma gelir aynen.
Arada Ali de ona şeye bakacak.
Tamam mı? Okey mi? İşaret etmiyor ama. Yayında mıyız? Arkadaşlar bugün tayin sorunu ile ilgili biliyorsunuz pazartesi günü oturma eylemi başlattık. Çalışma Bakanlığı önündeyiz. Bugün 3. günündeyiz ve burada ilk günde aslında daha detaylı anlatmıştık. Burada yine kısadan bahsedeceğiz. Üniversite idari personelinin 7. dönem toplu sözleşmede bir karar var. Tayin sorununa ilişkin çalışma yapılması kararı var. 15 ay geçti ama hiçbir işlem yapılmadı. Aynı karar 6. dönemde de alındı. Yani şunu bizim aslında anlatmamız gerekiyor. Hani dün de aslında biraz bahsetmiştik memurun gündemi yayınında. Önemli olan şu, ya biz sendikalar olarak aslında şuna şey yapıyoruz, şu kısımda mücadele ediyoruz. Bir şeyin toplu sözleşmede karar altına alınması için mücadele ediyoruz. Bir şey toplu sözleşmede karar altına alındıysa aslında çözülmüş mantığıyla bakılıyor. Niye? Çünkü toplu sözleşmeler kanunun üstünde, anayasayla kanun arasında hukuki metinler, bağlayıcılığı olan kanunlarla engellenemeyen hukuki metinlerden bahsediyoruz. Ancak 6. dönemde karar alındı, işlem yapılmadı. 7. dönemde karar alındı, 15 ay geçti. Hala bir işlem yok. Biz toplu sözleşmeye, yani o masada kararı alınması gereken, örneğin yükseköğretim tazminatı sorunundan, sınavsız kadroların sınava dahil edilmesiyle ilgili çalışma yapılması kararından ve mali haklar noktasındaki diğer memurun geneline ilişkin onlarca talep varken orada karara alınması beklenen, onun için mücadele edilen, hatta 3 ay önce memurun torba yasası diyerek 15 maddelik bir torba yasa taslağı hazırladık ve bununla ilgili eylem yaptık. Oradaki saymış olduğumuz sorunlar, saymış olduğumuz tazminatlar ya da haklar toplu sözleşmede karara alınsın diye yapılan çalışmalar. Ancak biz 3 gündür, bundan öncesinde Temmuz ayında yine Çalışma Bakanlığı önünde basın açıklaması yapmıştık. YÖK önünde bu yıl sadece 15 defa basın açıklaması yaptık, eylem yaptık. Orada stand kurarak mesaiye oradan devam etme kararı aldık. Bir hafta boyunca uyguladık. Meclisin önünde eylem yaptık ve bu yaptığımız eylemlerin tamamı toplu sözleşmede kararı alınsın da sorun çözüme kavuşsun diye değil. Kararı alınan, artık çözümü oldu denilen tayin sorunu ile ilgili artık şu kararı uygulayın diye biz buradayız. Bugün bu soğukta Arkadaşlarla burada üyelerimizle, yöneticilerimizle 7. dönem toplu sözleşmede Çalışma Bakanlığı'nın imza attığı o toplu sözleşmede aldığı kararı uygulasın diye biz buradayız ve bu kararı uygulatmak için buradayız. Yani sorun aslında bu. Yani bakanlığın bunu anlaması gerekiyor artık. Vedat Işıkhan, Sayın Vedat Işıkhan'ın bunu anlaması gerekiyor. Çalışma ekonomisi alanında çalışmaları olan bir bakanımız bunu anlaması gerekiyor. Yani kararı alınmış, artık çözümü noktasında ekstra bir işleme tabi olmaması gerekiyor. Direkt sistem işlemesi gerekiyor. 2023 yılı Ağustos ayında bir ay boyunca toplantılar yapıldı, karar alındı, çalışma yapılacağı kararı. Bu 2023 Ağustos ayındaki kararın geçerliliğine 2025'in sonuna kadar. Ancak ülkemizdeki uygulama kısaca şöyle. Bir sonraki toplu sözleşme yaklaştığı zaman önceki toplu sözleşme sanki yürürlükten kalkmış gibi unutuluyor. Onun için önümüzde bir 6-7 aylık bir zaman var. Yani bir 15 aydır hiçbir işlem yapmamışsa 6-7 ayda da aslında yapmayacak. Biz bu hareketleri yapmazsak, Çalışma Bakanlığı'na bunu hatırlatmazsak, Çalışma Bakanlığı'nın bu görevini yerine getirmesi noktasında biz sendikalar olarak görevimizi yapmazsak 6-7 ayda yine kalacak ve 8. dönem toplu sözleşme gelecek. Toplu sözleşmede de yine olacağı söyleyelim. Hani yapılmadığı zaman diyecekler ki ya biz 6. dönemde karar aldık, olmadı. 7. dönemde aldık, beceremedik. Ya en iyisi biz bunu 8. dönemde de kararını alalım. Ya karar almak ailesinden ayrı yaşayan insanların sorununu çözmüyor. Eğitimini yarıda bırakan insanların sorununu çözmüyor. Anne babası rahatsız olduğu için ailesinin yanına gitmek zorunda olan idari personelin sorununu çözmüyor. Karar almak çözmüyor. Neyi çözüyor? Puan usulüne dayalı tayin sistemi çözüyor. Bu da Çalışma Bakanlığı'nın öncülüğünde yapılması gereken bir işlem. Ve biz burada 3. günündeyiz. Cuma'ya kadar bu oturma eylemimiz devam edecek. Ve tabii ki peşini de bırakmayacağız. Eğer 8. dönem toplu sözleşme gelene kadar bu önümüzdeki 6-7 aylık süreçte işlem yapılmasa biz yine oturma eylemi olur, daha farklı olur. Meclis önünde eylemler olur. Artık nasıl harekete getirebileceksek o tarz mücadelemize devam edeceğiz. Buradan biz Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'a tekrar sesleniyoruz. 7. dönem toplu sözleşmede kararı alınan üniversite idari personelinin tayin sorununa ilişkin karar bir an önce uygulansın.
40-45 yıldır mağdur olan, sorunun çözümünü bekleyen idari personelin bu mağduriyeti de artık son bulsun. Bunun son bulması için sözde 2021 yılında 6. dönemde karar alındı. Olmadı. 2023'te karar alındı. Bunu da olmadı 8'de alalım, olmadı 9'da alalım. Bu şekil bir kamu ciddiyeti olamaz. Eğer biz kamu kurumuysak, eğer biz tek amacımız halka hizmetse bunu en iyi şekilde yapmak zorundayız. Bunu devlet ciddiyetiyle yapmak zorundayız. Biz sanayide tekstil atölyesi değiliz. Biz devlet kurumuyuz. Devlet kurumları belli yasal çerçevede yönetilir ve belli kurallara göre işleyişi olur. Hedef kitlesi halka hizmettir. Halka hizmet etmektir. Başka bir amacı yoktur. Kar amacı gütmez. Başka denge siyaseti gözetmez. Hizmet yaparken denge siyaseti gözetilmez ve bunun için Çalışma Bakanlığı'nın artık 6. dönemden beri kararını alıp da uygulamadığı üniversite idari personelinin tayin sorunuyla ilgili çalışmayı bir an önce başlatması gerekiyor. Şunu da belirtelim. Daha sonra buradaki arkadaşlardan da konuşmak isteyenlere söz verelim. Şunu net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Yükseköğretim Kurulu Şubat ayında bir çalışma başlattı. Hazırlık çalışması adı altında başlattı. Ancak Yükseköğretim Kurulu akademik bir kurul olduğu için, üniversitelerin sadece akademik işleyişiyle ilgilendiği için idari işleyişte belki sistemin kurgulanması noktasında hazırlık aşamasını yapabilir. Ancak karar merciinde yetkisi yok. Kanunen yetki verilmemiş. Üniversite idari personeli çünkü 657 sayılı devlet memurları kanununa tabi olarak çalışıyor ve her üniversite özerk olarak yapılandığı için Üniversite Yükseköğretim Kurulu'yla hiyerarşik bir bağ yok. İdari personel hiyerarşik bir bağ yok. Bu bağ olmadığı için Yükseköğretim Kurulu üniversiteler adına karar alma, uygulama noktasında sorun yok. Ancak karar alma yetkisi olmadığı için çalışma belli bir seviyeye geldi ancak tıkandı. Bizim görüşmelerimizde ya biz kurumlar arası atama izninden düşüldüğü için hiçbir sistemi uygulamaya sokamıyoruz. Hazırlığını yapıyoruz ama ne puan usulüne dayalı tayin sistemi ne daha farklı bir sistem uygulamaya koyamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Bunun için Cumhurbaşkanlığı, Çalışma Bakanlığı ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi bir karar alması gerekiyor diye bize dönüşler bu yönde. O zaman Yükseköğretim Kurulu bu işin sadece hazırlık aşamasını yapabilecek kabiliyette bir kurum. Üniversiteler kendi başına sorunu çözme kabiliyeti zaten yok. Ortada bir karar var. Çalışma Bakanlığı biz bunu çözeceğiz demiş, karar almış. O zaman burada iş Çalışma Bakanlığı'na düşüyor. Tekrar çağrı yapalım. Çalışma Bakanlığı üzerine düşeni devlet kurumu olmanın getirdiği ciddiyetle üzerine düşeni yaparak 7. dönem toplu sözleşmedeki karar uygulanmalıdır. Buradan idari personel arkadaşlara da çağrı yapalım. Biz burada bir 6-7 kişiyiz şu an. Pazartesi günü daha kalabalıktık. Oturma eylemleri zaten çok yoğun kalabalık eylemler olmaz. Genel itibariyle karşıya mesaj vermek için yapılan eylemlerdir ve biz de bunu yapıyoruz. Ancak bu bizim burada yaptığımız görev, idari personel arkadaşlara da uzaktan en azından bu yapmış olduğumuz yayınları daha geniş kitlelere ulaştırmak için paylaşma yönünde görev düşüyor. Sosyal medyada taleplerini daha sık dile getirerek düşüyor. Çalışma Bakanlığı'na gerektiğinde dilekçeyle başvuru yaparak bu destekleri idari personel arkadaşların da artık sağlaması gerekiyor. Sağlayan arkadaşlar var ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın aldığı kararı uygulamaya geçirecek güçte olmadığı için maalesef 4 yıl, 4. yıl bu yıl, 4 yıldır alınan kararın uygulamasını bekliyoruz. Şimdi burada isterseniz kim size verelim. Şöyle mikrofonu şöyle elinde tutup konuşabilirsin.
Ben arkadaşlarımız üniversite idare personellerinin tüm üniversitelerde görev yapmakta iken tabii ki nakil durumlarında iki rektörün dudağı arasında kalan bir durum söz konusu. İbrahim Başkan'ın da söylediği gibi 2021 yılından bu yana toplu sözleşme kararlarının içerisinde sadece çalışılmaktadır ifadesiyle gelir geçer bir durum söz konusu. Biz bu gelir geçer durumda olmasını artık istemiyoruz. Son noktanın konulmasını istiyoruz. Aslında çok basit bir yönetmelik. Tüm bakanlıklarda bu yönetmelikler uygulanırken yani tekrar dünyayı keşfetmeye gerek yok. Çok basit bir uygulama. Ancak bu uygulamayı niye uygulanması konusunda öteliyorlar? Bunu anlamış değiliz. Bizler üniversite idari çalışanları olarak tüm üniversitelerde bu mağduriyeti yaşamaktayız. Öteki üniversitelerdeki arkadaşlarımız da aynı durumdan muzdaripler. Bu arkadaşlarımızın ailelerine kavuşabilmesi için sözleşmeli personelinden işçisine kadar, memuruna kadar bu arkadaşlarımızın tayin olabilme durumlarının bir an önce yönetmelik kapsamında alınarak bu işin sonlandırılmasını istiyoruz. Bizler burada Soğuk demeden, yaz demeden, kış demeden, yağmurlu hava demeden burada kendimizi ilgili yöneticilere göstermeye çalışıyoruz. Bizler de tüm idari personellerden bizlere destek olması için üyeliklerini bekliyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Mehmet Başkan teşekkür ediyoruz. Şurada Erdem Başkan'a da söz verelim.
Merhaba. Yıl 2025, yapay zekanın 5G'nin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Ama 1980 darbe anayasasıyla kurgulanmış anayasayla çakılı kadroda bütün 657 devlet memurlarının tayin hakkı varken üniversitede çalışan idari personelin tayin hakkı verilmemesi, ailelerin birleştirilmemesi bugünümüz koşullarında uygun olmayan bir davranıştır. 6. ve 7. toplu sözleşmede kararı alınmasına rağmen uygulanmamasının izahatı nedir? Bakanlığı bu konuda ivedi olarak ailelerin birleşmesi, çocukların daha böyle psikolojik ortamda yetişebilmesi için gerekli adımı atmasını talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Erdem Başkan teşekkürler. Arkadaşlar konuşma yapacak olan var mı? Şöyle, Başkan şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Halil Kamil Tekin, ÜniPerSen Genel Başkan Yardımcısı. Pazartesi, Salı, bugün günlerden çarşamba, 3. günümüzde oturma eylemine devam ediyoruz. Burada yapmak istediğimiz çalışmanın neticesinde üniversite idari personelinin tayin nakil hakkının verilmesi, daha doğrusu puanlama sistemine dayalı olarak aynı öğretmenlerde olduğu gibi aslında bir çalışma yapılmasına da gerek yok. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki 1 milyon öğretmene kurgulanan elektronik sistem, online sistem nasılsa her yılın Ağustos ayında ekran açılsın, 15 gün boyunca puanlama sistemi yapılsın. Hakkari'de 5 yıl çalışıp 5 yıl sonra arkadaşımız Denizli'ye gidebileceğini, İzmir'de çalışan arkadaşın da 8 yıl çalıştıktan sonra memleketi Amasya'ya gidebileceğini bilmesi gereken bir sistem istiyoruz aslında. Yani atomu yeniden parçalamayacağız. Kurgulanmış sistemi üniversite idari personelin üzerinde uygulayacağız. Masrafı yok, maliyeti yok. Öğretmenler tayin olurken nasıl masraf olmuyorsa, tasarruf tedbirleri göz ardı ediliyorsa, göz ardı edilmesine de gerek yok. Bu sonucunda anayasal bir hak. Hemen arkamızda Kültür Bakanlığı var. Siz görmüyorsunuz kameranın arkasında. Zeynel Başkan gösterir misin? Biraz önce arkadaşlar yemekten çıkarken böyle bakıyorlar. Acaba bunlar kim? Bunların hakkı hukuku hepsi elimizdeki dövizleri okuyarak geçiyorlar. Ya onlar da bilmiyor. Dün bir arkadaş yanımıza geldi. Dedi sizin tayin hakkınız yok mu? Yok dedik, inanmadılar. Bizim idare personel arkadaşların da bu konuda bizlere destek vermesi ve bu hakkımızı kazanılması için elimizden gelenin yapılmasını istiyoruz. Teşekkürler.
Arkadaşlar var mı konuşma yapmak isteyen?
Üniversite çalışanlarının o kadar çok problemleri var ki. Şu özellikle son yıllarda yapılan üniversite çalışanlarının servis problemleri, 3600 ek gösterge, tayin hakkı ve buna benzer bazı problemlerin devam ettiği süreçte üniversite çalışanların tek adresi olan ÜniPerSen bu mücadeleye sonuna kadar devam etmekte kararlı. Bu eylemleri yapmamızın amacı gerçekten insanların problemlerinin yansıtarak bir çözüm bulma sürecini başlatıyoruz. Sonuna kadar devam edeceğiz. Tüm idari çalışanların da bize destek vermesini istiyoruz. Çünkü bu problem sadece buradaki 3-5 arkadaşın değil, Türkiye genelindeki tüm üniversite çalışanların problemi. Onun için hep beraber bu mücadeleye devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Tekin Bey, sağ olun, teşekkürler. Arkadaşlar biz burada oturma eylemine devam edeceğiz. Ancak oturma eylemi süresince de canlı yayın yapmak çok da mantıklı bir olay değil. Biz burada doğrudan hemen arka tarafımızda bulunan Çalışma Bakanlığı'na mesajı verip 7. dönem toplu sözleşmede alınan kararın uygulanmasını istiyoruz. Biz bu mesajı verdikten sonra sorun çözüme gittikten sonra bizim için sorun değil. Biz burada kendimizi ya işte canlı yayın yapalım diye, iki muhabbet yapalım diye buraya gelmiyoruz. Buradaki canlı yayın yapmamızın nedeni Sayın Bakan Vedat Işıkhan'ın yani burada izlediği zaman görmesi ya da işte danışmanlarından izleyenlerin özellikle Sayın Vedat Işıkhan'a iletmesini isteyeceğimiz mesajlar var. Bu mesajları Sayın Bakan kendisi izlemeyebilir, yoğun olabilir. Şu an asgari ücret tespit komisyonunun toplantıları sürüyor. Bunu anlıyoruz. Ancak 4 yıldır bir bakan yoğun olamaz. 4 yıldır alınan kararın uygulanması noktasında diğer çalışanlara, yani sadece kamu çalışanları da değil, özel sektör çalışanlarına da Çalışma Bakanlığı gerektiğinde üzerine düşeni yapıyorsa üniversite idari personeli için de aldığı kararı uygulasın istiyoruz. Ve bunu izleyen Çalışma Bakanlığı'ndan yetkili ya Sayın Bakan Vedat Işıkhan ya da danışmanlarından biri eğer izlemişse lütfen bunu Sayın Bakanımıza iletsinler. Bizim isteğimiz aldıkları kararı uygulamaları. Biz ayrıca bir talepte bulunmuyoruz bugün burada. Sadece kendi attıkları imzaya sahip çıkmalarını istiyoruz. Lütfen bunu eğer bakanımız izliyorsa zaten sorun yok, ulaşmış olur. Danışmanlarından biri izliyorsa da lütfen bu mesajımızı iletsinler. Çünkü biz onlardan ekstradan bir şey istemiyoruz. Sadece daha önce kararı aldıkları, söz verdikleri, imza attıkları Sorunun çözümünü istiyoruz. Bunun için biz burada eylemlere, mücadeleye devam edeceğiz. Bugün oturma eylemi olur. Yarın başka bir şey olur. Başka gün başka bir şey olur. Ancak mücadele her zaman devam eder. Burada yayını noktalayacağız. Oturma eylemine devam edeceğiz. İdari personel arkadaşlardan da lütfen bu yayınları mümkün olduğunca paylaşarak daha geniş kitlelere ulaştırmaları bizim için de amacına ulaşması, yani yapmış olduğumuz tüm çalışmaların amacına ulaşması noktasında önem arz ediyor. Herkese iyi çalışmalar diliyor. Teşekkür ediyoruz.
Tamamdır.